Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate arkadaşlar dev güncelleme geldi. Bugün sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Güncellemede D L C eklendi arkadaşlar. Aynı şekilde yurt dışından iş alma da eklenmiş. Mükemmel bence. Gümrük kapıları eklenmiş. Yeni etkinlik. Başkan konvoyu da varmış arkadaşlar. Başkan konvoyu da oynayacağız bu arada, haberiniz olsun. Ve hata düzeltmeleri de yapılmış arkadaşlar. Bu arada videomuza mutlaka like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Buradan D L C indir kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi D L C indir ve kütüphanem var arkadaşlar. Kütüphaneye tıkladığı zaman Tofaş Şahin'i aldım arkadaşlar ben. Mükemmel bir şekilde kırk bin liramı verdim ve Tofaş Şahin modunu da indirdim arkadaşlar D L C'den. D L C indire tıklıyorum arkadaşlar. Beni buraya attı ve buradan bakın F doksan alabiliyorum arkadaşlar. Tabi bunlar paralı, yani oyundan parayla alıyorsunuz. Mercedes var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tofaş var arkadaşlar. Aynı şekilde oyunda böyle e, tırların e, mesela diyelim Ford var ya, mesela Ford'u biz e, oyunda Lord olarak geziyor böyle, hani lisanslı olmadığı için. Ama burada e, mod sayesinde gerçek e, logolarını görebiliyoruz abi. Bunu alacağım bu arada, haberiniz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar hani e, yollarda giderken işte mesela ülke, ülkeleri mesela farklı bir yazıda görüyoruz. Mesela Türkiye logolarını e, gerçek anlamlarını falan yazılarıyla göreceğiz bunu, hiç sıkıntı yok. Aynı şekilde böyle Almanya logoları falan her şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Opet'ti, petrol ofisi falan, onlar gaz istasyonları da var. Yani görüyorsunuz bu kadar arkadaşlar bunlar. Bugün Tofaş süreceğiz arkadaşlar. Zaten ben aldım. Evet arkadaşlar, garajımıza geldik ve benim şöyle Volvo'm var. Bilenler bilir abi. Aynı zamanda B M C'm vardı tır olarak. Volvo'muz zaten gördüğünüz gibi abi mükemmel, altı çarpı dört efsane bir şekilde oynayabiliyoruz abi. Buradan bakın Tofaş Şahin. Bakalım nasılmış abi, efsane, merak ediyorum. Şöyle doksan beş H P, vay be. Tofaş'ı ben beğendim hocam, mükemmel. Ee, hani E T S iki mod yüklersiniz ya abi, böyle Tofaş modu falan. Bence öyledir. Kişileştir diyelim hocam. Şöyle boyadan hemen rengimize bir bakalım hocam neler varmış. Renklerimizi güzel bir yani kırmızı yapabilirim büyük ihtimalle rengini. Ee, şöyle bir bakalım. Renklerimize siyah yakışmıyor. Kırmızı böyle değil. Ee, güzel renkler var aslında ama e, bakalım neler seçeceğiz abi. Bak kırmızı ben Tofaş'a yakıştırırım aslında, biliyor musun? Mavi bakayım. Mavi de güzel hocam. Grimsi nasıl şöyle? Gri de fena değil abi. Bence abi rengini her türlü şöyle e, kırmızı yapalım diyebilirim. Yani şöyle kırmızımı satın aldım. E, efsane bir şekilde hocam. Şöyle skin falan ekleyebiliyorsunuz. Kendi skinleri de var bunların ama tabi Tofaş'a daha gelmedi yani tırlara geliyor. Tofaş'tan mükemmel hocam ya. Harbi diyorum. İçini falan aşırı merak ediyorum. Şöyle aksesuarlarımıza bakalım. İçi efsane bu arada. Harbi diyorum, içi efsaneymiş arkadaşlar.
Gerçekten mükemmel yani. Şöyle bayraklara bakalım. Bayrak koymazsak olmaz Tofaş'ımızda. Bu bayrak yakışır hocam. Tofaş'a bu bayrak yakışır. Bence mükemmel. Bir gözlük atsak mı abi buraya? Bir tane gözlük Tofaş'a yakışır burum. Bence mükemmel oldu. G P S abi şöyle haritayı görebiliyoruz ama Tofaş'ın içine eklemeyelim bence ya. Bence kötü durur o abi, eklemeyeceğim yani Tofaş'ın içine. G P S de ekleyemiyoruz bilmiyorum, anlıyor musun? Plakamız var, hemen bir plakamızı ayarlayalım. Klasik oyunlardaki plakamı yaptım abi. Şöyle göstereyim. Kaydet diyorum ve mükemmel Tofaş'ımız hazır abi. Şöyle göstereyim. Keşke e, süspansiyon ayarları da falan olsa, böyle önü, önü basacaksın, arkayı kaldıracağım falan. Hani güzel olurdu hocam, yani mükemmel olurdu ama bu tarzda şeyler önemli değil hocam. Tofaş'ımız efsane duruyor gerçekten. Hemen bir oynayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Şuna bir bak ya. Canavar canavar. Şuna bir bak. Abi çok iyi görünmüyor mu? Harbi diyorum, E T S iki modlardaki gibi görünüyor. Yani bir de böyle tırla sürmeye alıştıktan sonra bilmiyorum abi, araba biraz değişik gelecek bize. Yani bayağı hoşumuza gidecek diyebilirim. Şöyle çalıştıralım o zaman hocam. Güzel bir egzoz sesi. Tabii ne kadar egzoz var bilmiyorum. Fazla sesi yok. Birazcık sesi yükselteceğim. Bu şekilde arkadaşlar ses. Tabii fazla ses yapmamışlar yani rahatsız olmayalım diye yapmamışlar ama yine de e, şöyle gelelim abi. Aa, ablacımız var burada. Ablacım hoş geldin. E, ne yapıyor? Aa, ablaya taşıyoruz herhalde, bilmiyorum ama <laughs> ablaya taşıyacaksak taksicilik de olabiliyor hocam bu herhalde.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Yeşil yanıyor hocam, geç. Yani bilmiyorum hocam, bir bakacağız, içinden süreceğiz. Bir tam tofaşlı olalım, anlıyorsun. Camlardaki burayı gidermek için klimayı aç falan diyor. Şöyle bir klimamızı açalım, okey. Ee, buradan biraz camımızı açalım abi. Kırmızı ışık yandı bu arada, o yüzden durduk. Şöyle biraz eh, bir kere daha tıkladık mı şöyle. Of, tam tofaşçıyız bro, harbi diyorum. Ya hocam yeşil yandı herhalde. Ben bilmiyorum ama geçiyorum. Evet, iki yüz elli lira girdi arkadaşlar. Şöyle bir basalım abi. Of, Tofaş harika görünüyor abi. Harbi diyorum, mükemmel görünüyor. Bakalım ne kadar hızlı gidecek abi. Basalım. Haydi bakalım şöyle. Of of. Bu arada manevrası biraz e, kuvvetli geldi bana. Şöyle göstereyim. Biraz değişik hassasiyet sürüşleri var. Bu abi çok iyi görünüyor. Harbi diyorum. Şöyle sileceklerimizi bir kademe açsak iyi eder.
Abi çok iyi gitmiyor muyuz? Of, birazdan sollamalara gireceğiz arkadaşlar. Tam tofaşçı olacağız böyle. İyi izleyin şimdi.
A few moments later.
Aralık ver, aralık ver. Ama ama bir dakika, olmadı. Bunu saymıyorum hocam. Bunu saymıyorum. Yani navigasyonu göremediğim için alttan bakacağız mecbur arkadaşlar. Ama hiç sıkıntı yok diyorum hocam. Şöyle of, yardır yardır. Bir ara falan bulsak böyle sollama araları güzel olacak. Gayet iyi gidiyoruz. Bu arada bayağı hızlı gidiyor ha. Şu an yüze çıktık abi. Şuradan şöyle bir dönüş. Allah, biraz sıkıntılı hocam. Bu araba biraz sıkıntılı. Bilenler bilir yani, Tofaş kullananlar sıkıntılı abi. Sollamaya bak şimdi, izle. Bak bak bak. Basıyoruz abi yüz otuz beş ile. Geliyor, hazır mısınız? Of, tutu pat. Uy. Şu aradan bir gir. Abo, ne yaptım? Aa, birazcık çizdirdik, birazcık çizdirdik. Sıkıntı yok hocam, bas. Polisler peşimizde, lanet olsun adamım. Hemen hemen şu aradan da bir girelim. Aramız bayağı geniş ama olsun. Şuradan girelim hocam. Hocam buradan girelim. Hayır hayır. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Hocam şuna bir bak ya. Klasik Tofaş abi, Türklerin yani vazgeçilmezi. Hayırdır brom, şu yeşilli beni sollamaya çalışıyor sanırım. Ha, yat aşağı. Ufak dokunurum. Yatarsın aşağı, anlıyorsun. Şuradan yardır hocam. Biz yardıralım. Hiç sıkıntı yok yani. Hocam Tofaş gerçekten mükemmel. Tır oyununda Tofaş oynuyoruz. Buradan da herkese saygılar, sevgiler. B M W'yi almaya çalışacağım arkadaşlar. B M W M beş kaç para bilmiyorum ama yani onu da almaya çalışırız arkadaşlar. Videosunu mutlaka çekelim yani. İnşallah para biriktirebiliriz. Bu Tofaş'ımızla birlikte güzel videolarımız da gelir aynı şekilde abi. Bak şu pol-, polise ne yapacağım, iyi izleyin. İyi izleyin abi. Belki bir sahilde konuşma. Polis amcamız şöyle bir solladım. Of of of, futu tutu pat. Polis amca, lanet olsun adamım. Polis amcalar peşimizde hocam. Tabii Tofaş kullanınca otomatik olarak öyle oluyor buram. Lanet olsun adamım. Şurada bir benzinlik var arkadaşlar. Benzine girelim. Mazot alalım abi. Ee, hem yemek yer miyiz bu arada bilmiyorum. Tofaş'la birlikte bizi kabul ederler mi bilmiyorum ama yemekte yemeye çalışırız hocam, yani çalışırız. Şuradan bir girelim. Şöyle hocam bakın, buradan güzel yemekler yeriz. Kuru fasulye, pilav. Tam Tofaşçı yeme. Haydi bakayım. Hocam şimdi bana şöyle kuru fasulye, pilav. Üf, ikisi bir yerde kırk liraymış. Güzel. Yanına bir ayran gömelim. Yani Tofaş kullanıyorsan bunlara mutlaka yemen lazım. Yani tavuk göğsü, sup gelemi nedir? Onlar tatlı olarak onları sevmiyorum hocam. Sütlaç yapıştır. yetmiş liramızı ödüyoruz. Yani bir benzin parası da hocam ya. Neyse neyse, aç kalmayalım bro. Şu drift benden size hediye. Hazır mısınız?
Evet, evet. Birazcık olmamış olabilir. Birazcık değil, bayağı bir olmadı yani. Aa, inek. Selamünaleyküm inek. Ne yapıyorsun? Haydi bakayım. Devam ki. Şu benzine bir girelim hocam. Yolda kalacağız şimdi, Tofaş biliyorsunuz yani. Bayağı bir yakıyor abi. Sıkıntı yani. Şöyle bir gel. Çek el freni. Normalde biliyorsunuz tırlarda iki yüz üç yüz lira veriyorduk. O kadar masraf yapıyorduk. Ama hiç sıkıntı yok hocam. Artık Tofaş'ımız var. Yani bayan taşıyoruz bu sefer de arkadaşlar. Lan tam tersi yapmışlar oğlum sinyali. Neyse neyse. Olur arkadaşlar. Teknolojik hatalar bazen olabiliyor. Ama güzel gidiyoruz. Harbi diyorum. Gerçekten güzel gidiyoruz hocam. Biraz ben susayım, bir araba konuşsun, hadi bakayım. Vutututu pat. Uf. Abi çok iyi ya. Harbi diyorum. Bu sese bir bakar mısınız abi? Oy, gazla gazla gazla. İleride dönüş var abi, yavaşlayalım. Ama çok iyi gidiyoruz harbi diyorum. Buram bayağı hızlanmıştık. Ciddiyim. Bayağı iyiydik. Tofaş'ta müzik dinlemeyen de ne bileyim yani, anlıyorsun? Ya abi sarı yandı geç oğlum, sarı yandı lan. Lanet olsun. Bir driftimiz gelmedi. Normalde gerçek hayatta drift atardık hocam. Aç Mehmet Usta, aç kapıyı. Anca gezeliyor bu da, açmıyor ki. Anca geziliyor. Evet abi, güzelce paramızı aldık. Gerçekten mükemmel oldu abi. D L C'nin gelmesi aslında iyi oldu diyebilirim. Yani tabii ki de üç tane araç geldi arkadaşlar. Farklı araçlar da gelebilir ya da farklı tırlar da eklenebilir. Aynı şekilde harita modu da olursa mükemmel olur hocam. Yani harita modu eklenmemiş arkadaşlar. Olsaydı güzel olurdu aslında ama onu da yakında getirirler diye düşünüyorum. E, videomuza mutlaka like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.